Başkan Mesut Kocagöz aşure dağıttı. Kepezliler Masa Dağı seyir terasında toplandı.
Farklılıkların zenginlik kattığı birlik ve beraberliğin adına aşure deniyor. Bizler aynı sazın telleriyiz. Bizler aynı ağacın yapraklarıyız. Biz biriz, beraberiz. Aşure etkinliğinde beraber olmak bana çok mutluluk verdi. İnşallah nice beraberlikler olacak. Sizlere layık olmaya çalışacağız. Allah kabul etsin. Afiyet olsun.
Çok teşekkür ediyoruz başkanımıza. Aşureler bol malzemeli olmuş, çok güzel olmuş.
Yapanların eline sağlık. Aynı zamanda serin bir yere getirip oturttuğu için teşekkür ediyoruz başkanımıza.
Mesut Başkan her mahallede bir etkinlik yapıyor. Her yerde startı da verdi. Kendisine teşekkür ederiz.
Muharrem ayına özel aşure etkinliği düzenleyen Başkan Mesut Kocagöz, Antalya manzarasında Kepezlilerle keyifli vakit geçirdi.